Evet abiler, selamun aleyküm. Abi bugün İrfan kardeşimizin oradan da kuşlar çıkartacağız abi. Evet babacığım, koy yere. Heh.
Yeni yeni başlıyorum zaten. Volkan biliyorum zaten.
Ben biliyorum. Abi bu kuşlar yeni yeni başlıyor.
Ama iyi tutuyor havada.
Bunu tek mi kaldıracağım?
Havada iyi tutuyor. Bir gün öyle yatayım ya. Teke değil de.
He.
Şöyle iyi tutuyor havada.
Abi bu kuşlar altını yeni sıkmak üzere. Şöyle bir kaldıralım. Canlıyı da bir açalım. Akşam mezata çıkaracağımız kuşların da videolarını detaylı bir şekilde çekip atacağım. Şöyle bir ön bir tanıtım yapalım abi. Kuşlar yeni altını sıkmak üzere. Ama çevirdikleri zaman bendeyim 25, sizdeyim 35 takla. Doğru mu baba?
Aynen kardeşim.
Aynen öyle.
Ha gör biraz sonra gör işte.
Yusuf kardeşim sağ olasın. Kaldır kardeş. Kalkar abi. Daha teke değil de ilk defa atıyorsun teke değil mi?
He bebe la daha la.
Bebe dur. Kuşlara bak. Heh. Evet. Aleykümselam. Halil abi hoş geldin. Abi bugün İrfan kardeşimizin kümesinden güzel kuşlar çıkaracağız. İmparatorlardan çıkaracağız. Doğru mu baba?
Aynen.
Şöyle kümeslerimizi de gösterelim abi.
Kardeşim gel.
Şöyle bir gösterelim abi kümeslerimizi. İrfan kardeşim bu sporu yapıyor. Şuna da yeni yaptırdın değil mi? Şu kümese yeni 25 bin lira verdiler. Dün geldi abi. Değil mi İrfan? Dün mü? Bir gün önce geldi.
İşte kardeş.
25 bin lira abi. Şu orayı niye kapattın?
Yok çıkartırız ya ki biz göstermeyelim ya.
He. Böyle kümesleri falan da gösterelim abi.
Kümesler soruyor. Merak edenler de var. Çok arayan var kümese ya.
He?
Çok arayan var, merak edenler var da.
Ha, merak eden var diyor.
Şöyle şu anahtarla açabiliyoruz.
He. Abiler beğeni de yapalım ya size zahmet.
Şöyle sistemi göster. Şöyle yeni sistemimiz.
Bak abi şöyle yeni sistem, şöyle bir kümes yaptırdı yeni.
İçi yapılacak şimdi işte.
Bunun içi yapılacak abi.
Şöyle pencereleri, sistemleri.
Heh. Şöyle abi. Ahmet Yıldız abicim sağ olasın.
Vallahi abi 25 bin lira mı tuttuydu İrfan bu?
Daha gidecek kardeş, daha onlar için lambirisi yapılacak.
25 lira kümes tuttu.
Şöyle var abi kümeslerimiz.
10 lira da içinin lambirisi diyor abi.
Dişi ayırdığımız kümesi.
Bakın şurada şöyle bir kümes. Açacaksın mı şurayı? Abi çok güzel kuşlar çıkacak. İhtiyacı olan abi bugünkü mezatı kaçırmayacak. Doğru mu baba?
Aynen.
Evet. İrfan kardeşim de iyi para verir yani. Doğru mu?
Evet. Bak şu beyazları çalıyor bak yumurtlamak üzere.
Bak şuraya koy kardeş o beyazları.
Kendi kümesimizin kuşları bak, akşamleyin yanlışlık olmasın.
Ha. Ha.
Dışarıya dışarıya sen.
Dışarıya mı?
Sen geç.
Abi bakın ciddi ciddi bu kuşlar iyi kuşlar.
Bunlar düzgün paralar verirse bunlar çıkacak.
Ha tabii düzgün paralar gelirse abi.
Bu dişimiz. Bu erkeğimiz şöyle. Bunlar çıkacak.
Bunlar hep altlar üstleri çalışan kuşlar abi bu kuşlar.
Çok izledik bunlardan. Çok
Bunlardan evet. Bak kardeşim der çok izledik diyor yani. İyi beyaz isteyen veren olursa çıkacak abi iyi beyazlar.
İyi beyaz isteyen olursa gelir şöyle.
Erkekten bu.
Heh. Onlar da onların yavruları perçemli.
Hı. Şöyle bir erkek yavru da çıkacak abi. Çıkaracağız abi, daha kuşumuz var. Çok güzel kuşlar var. Aleykümselam Oktay kardeşim, hoş geldin.
Gene böyle metaliklerde bir gün bir tane çıkartacağız ya, erkek uçup oynadıydı.
He erkek he.
He, ama o artık yattı yani.
Yattı.
Antrenman vermeleri lazım.
Tamam onlar hep ben zaten şey yapacağım.
Bak var. Bu da bak metalikleri bak.
Yine o metaliklerden abi.
O da onların metalisi. Bunun babası çıkacak bir gün bunun. Senin şeyde bir gün bunun babası çıkacak.
Babası çıkacak.
Bunların kanadı kuyruğu da kanat bekliyor ha, hepsi uçtu.
Evet.
Kanat bekliyor bunlar.
Abi kuşların hep videoları falan var yani normalde. Çok güzel kuşlar çıkacak abi. Çok güzel. İyi kuşlar çıkacak yani. Yani İrfan kardeşim de bu işin heveslisi. Doğru mu baba? Yani heveslisi derken hani birçok kardeşimiz tanıyor zaten. Dışarı mı çıkaracağım?
Bunlar ekelerimiz zaten. Altında yavru olan kuşlarımız.
Bunlar altlarında yavru olanlar. Kuş çok abi.
Ekelerimiz bunlar.
Kuş çok. Öbür kümeslere de geçeriz. Vaktimiz de var. Mezatı burada yapacağız abi bugün. Mezatı da burada yapacağız. Şu diğer kümeslere de ince ince geçelim. Sür baba.
Geçelim. Bunlar kapatak da orayı şey yap.
Kapat baba.
Hadi oraya geç, dışarı çıkmasınlar.
Çık. Şu kapatayım şunu dur.
He, geç. Geç bakayım yavaş. O beyazlardan bir takım Allah izin verirse bir gün çıkaracağız abi. Bir takım sana ayırdım.
Abi bakın bu çıkacak beyazlar falan.
Bir takım sana ayırdım. Ama ben satmıyorum biliyorsun yani az çok. Ben satmıyorum derken şey yapmıyorum.
Kardeşim normalde abi kardeşimin ihtiyacı yok. İşin gerçeği yani.
Ben zaten kapımda satıyorum yani, sıkıntı yok.
O kendi zaten satabiliyor abi. Kardeşim bu işin ticaretini yapıyor normalde. Bunları da bir açıklasın abi bize.
Dur onları çıkardık da Volkan. Ora karışık biraz kardeşim. Şu ızgaraları buraya döşemedik ya dün. Kümes geldi oraya karıştık.
He.
O tarafın kümesini oraya aldık. Çıkartırız gene. Buraya da çekeriz yayına.
He, çekeriz abi.
Burayı hiç. Şimdi ben öyle pis sevmiyorum biliyor musun kardeşim? Izgaraları niye aldık orayı değiştirek.
Ya ne o ızgara olsa ne olur.
Çıkacak. Gel. Aa, burada var çıkacaklar. Gel kardeşim.
Ha, o yavruları bir göster baba.
Burada var yavrum.
Sarılardan da çıkartırız kardeşim.
Sarılardan. Aa, şöyle bir takım çıkartayım bak şöyle kardeş gel. Sarılardan göster çıkartıyorsa
Sarılar da iyi sarılar yani öyle.
Ha, yumurtlamışlar.
Ya buradan kafamıza göre yani bakacağız işte. Sarılardan bir tane de havada olan var yavru. Çevirdi mi o?
Aynen çevirmek üzere taklayı. Onu da veririz yani istiyorsan.
Heh.
Erkeği şöyle dişisi. Bak yumurtadan kaldırdım bak. Şöyle göster. Bunlar can.
Evet abi bakın he, biliyorum.
Bunlar yıllardır beslerim ben. Bilirsin Volkan. Seviyorum ben bunları kardeşim.
İrfan Bektaş'ta her zaman bulabilirsiniz abi bunlardan. Ama iyisini yani.
Tabii.
İyisi.
Görüyorum ha cam gibiler.
Heh. Bunlardan da çıkartabiliriz abi bir takım. Atarız masaya. Hakkı gelirse göndeririz abi. Sıkıntı yok. Kuşta bizde sıkıntı yok.
Ha, yani onu olmaması önemli.
İyi kuşta sıkıntı yok abi.
Bunlar güzel.
Ha bu kapı da öyle şey değil yani.
Ne güzel kuş var, kalabalık kuş besliyor.
Ortalama ne kadar? Onu bir konuşacağız kardeşim. Daha hiç konuşmadık. Daha çıkacak kuşlar var. Gerçi ben tanıtımlarını falan hep yapacağım abi. Bugün de gitmeyeceğiz. Burada yapacağız Allah nasip ederse. Aleykümselam abicim, sağ olasın.
Volkan yine şöyle bir takımımız bak. Bu dişimiz 14 kuyruk, bu dişimiz erkeğimiz 14 kuyruk kardeşim bunlarda. Bunlar da böyle bir takım.
Evet. Bunların hep mesela yaptıkları, ettikleri, bunların videoları falan var değil mi sende?
Var, hepsi var kardeşim.
Bu ekeler mesela hep uçmuş oynamış kuşlar abiler bakın.
Hep uçtu oynadı yani uçtu oynadı artık bak yavrularını uçuruyoruz yani artık bunlar eke.
Heh. Ya bu kuşların yavrularının yavruları falan uçuyor. Bunlar başarılı kuşlar abi.
Aynen öyle kardeş. Var sarılardan da çıkartış.
Heh.
Gene şurada var Volkan. Şu köşede var gene kuşlarımız. Gel onlara da bakalım abi.
He, oraya zaten ayırdık abi çıkacaklardan.
Bak dur. Volkan şöyle yapalım. Bak ben şu yavruları çıkartayım. Yavruları şöyle kenara gel baba. Yavruları da bir seçtir. Bak bu yavrulardan da isteyen sahiplendiririz. Şöyle bak. Yavrular da çek hani çekmişse geri kapat.
Şimdi bu yavrular taklayı dönmüş yavrular. Biraz önce uçurduk he.
Daha nerede bozdumanlı? Bak. Şu bozdumanlı var ya kardeşim bak.
Heh.
Şunla şu. Bak en arkadakiler.
Heh. İkisi.
Daha önce çıkarttıklarımın bebeleri.
Evet.
Daha önce havaya verdik bozduman hani yeni yeni sıkmaya başlamış ya.
Heh.
Şimdi zaten hani kuş görüyor. Yeni yeni sıkan havada iyi tutuyor.
Evet.
O da onların bir büyükleri. Şimdi öbür dumanlıyı kaldıracağız onların bir şeylerini.
Heh.
Öbür ondan sonra kuyruksuz kaldıracağız.
Yani yavrulardan da isteyen olursa burada görsün. Hani akşam yayına çıkartırız çıkartmayız.
Evet. Yok.
İsteyen olursa sana dönüş yapsın bak. Ha, yavruları göster.
Evet.
O, yani şu, bak şu boz dumanla dumanlar iyi. Bak şu ikisi.
Evet.
Bak ikisi iki kardeş. Taklaya dönmek üzere. Yeni yeni kovalıyorum. Sarı yavruyu isteyen varsa aynı onların bebeleri.
Evet.
Yani oradan yayından baksın. Hani çıkarıp çıkartmanın önünde sana dönüş yapabilir. Anladın mı? Bir gün olacak diye şart değil yani.
Tamam, anladım anladım. Şey yapacağız abi zaten içeride göstereceğiz kuşları. Ha şurayı bir aç baba.
Burada var kardeşim. Volkan ben çıkacakların hepsini sana burada ayırdım kardeşim.
Heh.
Bunların hepsini çıkacağız. Allah izin verirse. Bugün bunlar hep çıkacak.
Ha, burada
Hep ayırdım. Çoğu da uçmuş oynamış. Bak bozkirli. Bak bozkirli dişi bana bak şöyle yukarıya kaldır kardeşim.
evet.
Bak o bozkirli dişiyi görüyor. Ortadaki dişi.
Heh.
2-3 tane kuş çıkmayacak buradan. Hani bayağı bir kuş var burada çıkacak.
Evet.
Bak o metalik benim babalar dediğim nerede o metalik olacak?
Abi burada heh. Ha şurada bak.
Bak ha bak ha, uçursunlar antrenman versinler 10 gün uçursunlar bak o erkeğe.
Evet.
3 yaşında erkek o erkek.
Abi kuşlar normalde dişili erkekli falan hep ayrı.
Daha yeni eşe attım kalanları işte sen çıkartacaksın. Hani ayırdıklarımı anladın mı?
He, ben çıkaracağım. Rica ettik yani onu da. Aslında çıkacak da yoktu da.
Yani sana bir gün bir 12-13 tane çıkarttıracağım Volkan öyle söyleyeyim.
Zeki Seyran diyor.
Zeki bizim Zeki la.
Heh.
Bizim Zeki selam söyle.
Güdüğü kaldır da diyor. Selam var.
Zeki yarın erken gelsin.
Zeki.
Yarın erken gelsin erken.
Yarın erken gelecekmişsin Zeki. Güdüğü kaldırsın da millet izlesin diyor.
Güdüyü de kaldırırım. Ondan evet.
Kaldıracağız abi. Hazır kuşlar falan var. Şimdi şu işlerimizi falan bir organize edelim de.
Ben Volkan şimdi böyle açık söyleyeyim. Ben hepsini kuşların eşe attım kardeşim. Hepsini eşe attım. Şu anda da çıkartayım ayıp olmasın. Hepsini kuşların eşe attım. Sen dedim bir yayın yapalım dedim. Ben sana 12-13 tane ayırdım. Akşam ben ne diyorsam o. Uçuyor uçuyor. Kanat bekliyor kanat bekliyor.
Tamam. Şimdi onları zaten akşam hem anlatacağız hem de tanıtımda anlatacağız baba.
Neyse o kardeşim anladın mı? He, onları ben sana ayırdım. Ha, satılır satılmaz.
Heh.
Öyle bak hayır. Her şey şeffaf. Kendi kümesimizdeyiz kardeş. Sağdan soldan altta kuş çıkartmıyoruz.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Kendi kümesimizdeyiz. Fazlamızı çıkartıyoruz. İhtiyacı olan sahiplensin. Bizi bilen zaten biliyor.
Evet.
Volkan sıkıntı yok. Yavrulara kadar uçurduğumuza kadar çıkartıyoruz gösteriyoruz işte. Hangisi hoşuna gidiyorlarsa alsınlar kardeş. Hadi bir geçin bakayım lan. Bir geçin lan. İçeri giremiyoruz mu? Geçin. Hadi. Hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Geçin.
Akşama çıkarırız abi. Epey kuş çıkartırız yani. Akşama.
Çıkartacağız. Burada yapacağız yayınımızı da.
Heh, burada yaparız.
Burada yapacağız. Biz dedim ben yalan yok. Volkan hani götür dedim. Oğlum Volkan hastalık gelir şu gelir ben kuşu dışarı çıkartmıyorum.
Evet evet.
Doğru mu kardeşim? Doğru konuşuyorum.
Doğru doğru.
Ben kuşumu dışarı ve kendi derneğime götürüp de çıkartmıyorum yani.
Evet evet.
Burada ha, kendi mekanımız var. Yakarız sobamızı.
Heh.
Burada çıkartırız. Alan alır almayan hemen geri kümesimize koyarız.
Akşam burada içer. Heh.
Strese girmesin hayvanlar. Ben sevmiyorum böyle.
Strese tabii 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 tabii.
Hastalık geliyor kardeş.
Ben de sevmem öyle. Emanet kuşta olmaz abi.
Senin kendi benim ilaç sistemim her şeyimi kendim biliyorsun. Bak kaç para verip ilacına her şeyini kullanıyorum yani.
Sarıların oyunları nasıldır diyor. Kardeş.
Sarıların oyunları çok alçağa gelir. Yarım metre sigara paketine gelir. 15 metre, 20 metre, 40 tane 50 tane yapan çıkar.
Evet.
Ama kısa oynar, kısa kaçarlar.
Heh.
3 takla, 2 takla.
Evet.
Tatlı böyle onların o tarzı öyle. Yıllardır sat.
Ama kırdın mı?
Kırdı mı ona bakarsa sen kırmaya gerek yok ki.
Evet. Yok ki he.
Niye gerek yok? Şimdi ben sarıyı satana ne diyorum? Ben de şimdi bir takım eke aldı. Geldi aldı.
He.
Volkan'a verdim bir takım eke. Kaç para kardeşim? Diyelim 2 milyar 3 milyar neyse. Verdi. Abi ben 10 yavru aldım diyor. Ben gidiyorum hemen 10 yavru 2 milyar verip alıyorum hemen.
Evet.
Satılıyor kardeş hani yani.
Satılıyor evet.
Onlar uçurmaya fırsatım yok. Yani uçurmuyorum da.
Yok evet doğru söylüyor.
Uçurmama da gerek yok onları.
Doğru söylüyor.
Satıyorum bak gel. Ekeler de burada. Onlar bak hepsinin atası burada. Bak çek.
Çeyrek altın diyoruz abi biz onlara.
Ben satıyorum zaten onları kardeş. Bak ha.
Bakın abi.
Ekeler hepsi burada. O beyazlarımız öyle. Yani oğlum çocuk resim çektirmiş koymuş. Bütün büyük ekeleri.
Ekeler.
Bunlar hepsi sarılarım.
Bunlar hep şu an sağ yani evde yani bu kuşlar.
Tabii. Bunlar benim kendi evdekiler.
Hı.
Buradakiler de evdekinin altından geliyor. Bunlar eke.
Alttan gelir. Heh, ekeler evde.
Bak sana daha yeni çıkarttığım dişi dün yumurtlamış daha.
Evet.
Dün yumurtadan kaldırdım bak onu.
Evet.
Dün daha yeni çıkarttığım sarı varsa. Sarılardan falan bir
Vallahi abicim Ahmet abicim süs olarak da besleyebilirsin ama bunlar oynuyor da yani bu kuşlar. 15 metre ile 20 metre arası oynuyor.
Yani bizim sarılarımız bak o meşhur. Bizim sarılar hani süs, kostüm falan öyle deme. Bizim sarılar iyi oyun kuşu bak onu söyleyeyim. İyi oyun kuşu.
Tabii tabii.
Ha metrajları kısa 15 metre adam gibi şöyle hafta sonu izleyeyim kaldırayım uçurayım bana oynasın diyen bir kuş.
Evet.
İddiası olmayan bana oynasın diyen bir kuş.
Ha kuş arayışına giren mesela adamın kuşu az geliyordur. Ha bunlara girecek işte.
Heh, çalıştı.
Çalıştı. Ya burada biliyor bu çok uçtu he.
Volkan kendim biliyorum. Kaç tane ben herkese verdik. Şimdi isim vermeye şey yapmaya gerek yok.
Bunların kırıkları falan uçtu abi.
Melemi.
Bunların kırıkları.
Onları besliyorum. Yıllardır besliyorum kardeşim. Ben onlar bende bir ayrı yeri. Bir de satıyorum yani ekmeğim yani. Ben şeyim yok.
Evet.
Şusu busu yok.
Abi bakın bunlar yeni yeni başlıyor.
Bunlar da yeni yeni başlıyor işte. Volkan gel. Bak bunlar bak sen bana göster kamerayı kardeşim. Bak bu kuşlar ihtiyacı olanlar daha ki boz dumanlı ve bu dumanlı ihtiyacı olanlar Volkan'a ulaşsın. Akşam çıkartırız çıkartmayız. Bunların 10 günü var bak. Ben sözümdeyim. 10 gün sonra tekrar burada yayın yapacağız. Tekrar bu kuşları izleyeceğiz. Kuşları iyi takip edin arkadaşlar. Ha ne dediysek o. Satılır satılmaz. O ayrı bir şey. Kuşları takip edin yani. Benim tek istediğim o. İşte. Yeni yeni başlayan, yeni yeni sıkan, iyi havada çıkmaya başlayan.
Bunları ilk atıyorsun değil mi teke böyle?
He?
Teke ilk atıyorsun.
Ya bugün at, sen çekiyorum diye attın.
He, ben çekiyorsun diye attık.
Şimdi normalde ikisini beraber bir atıyorum tabi buluta çekiyorlar.
Normalde aa benimki geliyor.
Hani nerede?
Vallahi geliyor bak. O değil mi?
Vallahi göremedim ben.
Şu kanadını vura vura geldi.
Vallahi Volkan iyi de uçuyor da yok yok değil o değil.
Ola.
Dur bakalım ya, yanaşırsa buraya çıkartır.
O. O baba o.
Değil mi?
O.
İyi, iyi. Bir gün iner o lan.
Ha o. Ha o.
Ha o lan o Volkan o. Vallahi o.
O. Ben kanadını vuruşundan he?
Elleme iki olsun, iki olsun yorulsun elleme. Gelir o kuş bir yere gitmez.
Gitmez gelir he.
Dün yıkamadık vallahi.
He.
Şerefsiz dün, ama sen oğlum bugün dün gelip de kuş dün hemen kalkmaz ki ya. Sendeki de aksilik yani. Benim kuşum iner dedin kaldırttırdın kuşu.
Gel kızım gel baban. Babam burada kızım gel. Bir kuş görse döner burada.
Gelir gelir. Şu yavru yaptım.
Gel kızım gel. Şu da benim kuş abi. Girerse bir iki buna da bir bakalım. Vay adamsın la kızım. He? İrfan?
Teslim olmamış bir şey bir yere. Helal olsun dayı.
Vallahi helal olsun. Bak burada dağ, tepe her taraf abi buralar. Dün karanlığa kaldı kuş. Hah. Bak kuşu da gördü ya İrfan. Hı.
Ben biliyorum abi, bunlar bir kere sıksın gitmiyor İrfan.
Aynen.
Gitmiyor yani. Baba teslim de olmaz sağa sola yani.
Aynen. İstiyorsan yanına kuş kaldırayım, şey, bozulup şey yapma. Hani indirelim ne diyorsun şey yapalım kardeş.
He sen bilin bardak kafana göre.
Bir gün uçması şey yapması önemli değil.
He onu bir daha kaldırırız.
Bir daha kaldırırız. Bizim derdimiz o kuşu insin ya. Lazım o dişi. Volkan sana şöyle
Vallahi baba aha kuş havada, bilmiyorum görüyorsunuz mu görmüyorsunuz mu? Dün biz bu kuşu indiremedik buraya. Daha da yarım yani. Allah nasip ederse şöyle bir gelsin bir iki bir görün. Heh, dönüyor.
yarımlığı yer değişikliğinden dolayı onu söyle. Yarım kalması kuşun yer değişikliğinden dolayı mecbur kaldın sen buraya getirdin. Doğru mu?
Ya bu, tabii canım daha tam değildi yani hayvan. Onu da diyorum yani. Bak gidiyor o tarafa doğru.
Gelir gelir gördü bak.
Gelir o. Hah.
Bak gördü bak Volkan gördü bak geliyor bak. Bak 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 nasıl geliyor bak. O değil mi?
Oo.
Oo.
Bir daha ver baba.
Gördü gördü.
Bak geri dönüyor.
O gördü. Şunlar neye geçeyim de. O gördü. Hayvan.
Hah geliyor İrfan. Döndü geri. Hah döndü geri döndü. İyi de kızmış. Geliyor İrfan.
Ha, hala.
O akşama kadar gezecek gelecek.
Aa, bugün akşam anca teslim olur kardeşim la o.
Aynen öyle. Daha yeni kalktı o şimdi. Neredeydiyse. Ama
İyi çabuk akıllı hemen görür görmez de kalktı hayvanlar yani. Her hayvan kalkmaz. Hava daha sisli baba.
evet.
Daha açılmadı ki hava. Gelir Volkan artık o çıkar.
Tarafa gidiyor. Gelir gelir he.
İyi, bir başına bir şey gelmemiş o gün kesin teslim olur.
Evet.
Gezer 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 akşam üzeri iyice bir acıktığında o mecbur teslim olacak. Artık gelir yani.
Evet abi bugün güzel kuşlar çıkacak abi. Şimdi zaten kuşların tanıtımını manıtımını da yapacağım ben. İrfan geliyor la. Aa geliyor geliyor. Karşıda bak. Hah. Bak dönüyor bak. Dürzüye bak ya. Döndü. Hah. Tamam şimdi oradan görür diyor. Nasıl kızmış ya? Hiç uçmuyor görüyor musun İrfan? Ay geldi geldi.
Gelirse hemen direkt.
Geldi bir daha şöyle bir. Yok abi kuşa bakmıyor dürzü ya. He?
Ha orada.
Geldi de.
İyi bayağı. O şimdi buraya artık şey yapıyor.
He.
Volkan gitmez oraya artık.
Gitmez de bak.
Gidecek olsa o zaten şey yapardı. Baksana şey kendi yeri gibi uçuyor.
He he.
Sıkıntı olmaz abi. Gelsin bakalım. Daha bir acele da.
Hmm. Nereye gitti?
Geliyor. Bu da görünüyor mu bilmiyorum da. Geldi de üstten geliyor bak. O hangisi? Güdük mü?
Uçar işte evet.
Heh.
O da gene metaliklerden akşam erkek çıkaracağız ya.
He, akşam çıkacak kuşlardan abi. Bu da normalde hazır.
O gün dışarıya düşürdük.
O gün geceledi abi kuşu indiremedik.
İndiremedik kuşu. Doğru neyse. Dün biraz ezildi de.
Dün değil bir gün önce indiremedik.
Yok. Adı yok fazla da. Evet uçsun şöyle. Lan nereye gitti lan? Orada.
Geziyor baba la. Geldi yukarıdan geldi gitti.
O gelir baba.
Yo yo o kuşa muşa girmez kardeşim ya. O onlar öyle kuşla muşla uçmuyor yani, ben onları farklı bir yerde uçuruyordum. Altında 20 tane kuş öyle kuşla falan uç. Kuşu gördün mü kaçıyor. Zaten kuşu gördü kaçtı. Onlar öyle gezmeyi neyim. Ta karşıda bak İrfan bak. Dağların orada bak. Geliyor bak.
Görüyorum görüyorum.
Gördün mü?
Ta karşıda bak.
He.
Ama buraya bak geri döndü bak. Döndü bak.
Dönüyor. Bu burayı geçmiyor. Buraya gelecek o da. Hı. Geliyor dur. Bak alçaldı. Heh, geldi bak İrfan. Bir taş atsana şunlara. Yo yo ya da hiç elleme mi? Bak geldi kendi.
Elleme takılsın. Vurursa takılsın. Elleme.
Hı hı.
Gel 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 gel.
Heh, dur. Rahatladı bir dur. Heh.
Heh, işte bu yine orada bak.
Heh.
Gel gel. Lan nerede lan?
Aa, arkanda arkanda. Şurada.
Heh.
Heh. Yeri abi adam çok para harcadı buraya abi. Kaç lira gömdün İrfan? Bak geri gidiyor. Kaç lira gömdün?
Volkan ben daha ne diyeyim? Daha o gün gördün kötü kümese 25-30 lira para verdik.
He.
Demir yani kümes yani kardeşim. Buraya ev göster abi. Biraz sonra içeri de şey yaparız akşam yapacağız.
He. Abi kardeşimiz bu işten para kazanıyor.
Buralar çok para harcadık ya.
Uçuruyor, satıyor abi. İyi kuş besliyor. Aa, Allah var şimdi söyleyek mi söylemeyek mi? Yani isme gerek yok ama iyi para verdin.
Yok yok gerek yok. İsme gerek yok ya. İsme gerek yok. Veririm alırım baba. Ben iki tane parası verdim bu kuşları bir araya getirmek için.
İyi para iyi para derken hani sizin aklınıza ne geliyor bilmiyorum da sadece rakamı söyleyeyim mi verdiğin rakamı?
He?
Valla daha 2-3 ay önce verdik 60-70 milyar. Kur'an kitapçasını 3 tane çocuğum var, 20 şartlısın diyorum bak.
Ya. Kaç kuşa?
O kadar büyük. Kaç 4-5 takım kuş işte ya. 4-5 takım farklı farklı kuş.
He.
Ne yapar? Hadi hepsi 10 tane yapsın hadi. En baba 10 tane yapsın.
Hı. 60 bin lira.
Geçmiştir 60'ı 60'ı.
Ya.
Ha uçurduk, verim alıyoruz yani kuşlardan da kardeşim.
He. Ya bugün çıkacak kuşlar hep böyle kuşlar abi.
Sıkıntı değil.
Yani kardeşim de iyi para veriyor yani, öyle söyleyeyim. Yani 60 bin lira gibi para.
Ben görüyorum, benim kuşlarımdakinden iyisini görüyorum gel alırım Volkan. Beni az çok tanıyorsun.
Evet.
Ve kendi kuşlarımdakinin iyisini görüyorum vallahi alırım. Meraklısıyım kardeşim ben bu işin. Ben satıyorum zaten. Benim kapıma gelip de buradan şu mekandan yani izlemeden İstanbul'u, Nevşehir'i nerelere verdim kendim biliyorsun.
Biliyorum değil mi?
Volkan hiçbir sıkıntı da yaşamadım kardeş. Herkes burada gözüyle gördü aldı. Gözüyle gördü aldı.
Evet.
Gözüyle gördü aldı.
Evet.
Sezon yeni açılıyor. Bak bundan sonra neler görürler.
Evet.
Yeni açılıyor daha. Kıştan yeni çıkıyoruz.
Baba sen uçuracaksın, biz satacağız.
Yani aynen yani ben burada aynen ben o kuşlarda sana niye şey yaptırdım?
Sen de satacaksın. Kendin yine satacaksın. Biz de satacağız.
Dedim Volkan kümes yaptırdım kardeşim. Bir gel de derdimizi biliyorsun yani.
Heh.
İçini yaptıracağım kümesin. O yüzden çıkarttım. Ben o metalik dumanlıyı falan hayatta çıkartmam.
Heh.
Bak uçan havada uçanı falan hep babalar onlar.
Evet.
Ha bende var. Altı var, altı var. Biraz da gençleştiriyorum nesli.
Bak. Geliyor yine bak karşıdan bak.
Aynen.
Bu gitmez. Buraya inecek de. İşte böyle bir, bunlar böyle bir kuş abi.
Durum o yani Volkan.
Evet abi.
Onları satacağız. O kümesin içi falan yapılacak kardeş. Bizim derdimiz o yani. Bunlar hemen acil yapılması lazım.
Abi bugün akşam çıkacak kuşlar şöyle.
Ben sana hep ayırdım oraya. Çok güzel bak.
Heh.
Bozkirli takkalı falan çok iyi. Uçursunlar.
Evet.
3-5 gün antrenman versinler uçursunlar kardeşim.
Evet.
Ben...
Abi bir de sıra gelmiyor. Bakın buradaki kuşların çoğu mesela sırasızlıktan hep.
Ha. Tabii.
Doğru mu baba? Hep yarım.
Ha, bak ben sana şöyle söyleyeyim.
Bak dumanlı gök.
Bak kardeşim bak. Aynen bak şu bozkirli takkalı. O metalik dumanlı erkek. Nerede metalik dumanlı erkek? Bak şu metalik dumanlı erkeğe falan alsınlar.
Metalik duman. Ha.
3 yaşında kanat versin uçursunlar. Vallahi çoğunu tatmin eder gene.
Evet.
3 yaşında diyorum ya.
Evet.
Boz dişileri görüyorsun. Hep hazır bak. 2 tane dişi olacak orada.
Evet.
Nerede? Volkan biri şu. Bak Volkan biri şu yukarıda. Bak biri o sağda.
Abi zaten evet, hep takımını şey yapacağız abi bunları.
Şimdi orada kuşlar kendini göstermiyor. Biri sağda biri o altta. O boz dişiler falan hep hazır Volkan uçursunlar.
Tanıtımını yapacağız. Ben kuşları biraz sonra çekeceğim YouTube'a.
O boz dişilerin videosu var, atmaya gerek yok. Ben sevmiyorum öyle şey. Anladın mı? Bana güvensin alsın baba.
Evet. Güzel.
Hep de erkek kuşların çoğu da. Hep kanat kuyruk değiştirmiş kuşlar.
Yakup abicim teşekkür ederiz. Abi işte biraz sonra da tanıtımlarını yapacağım. Kuşları hep içeri alacağım abi. Kuşları hep içeri alacağım. Tanıtımlarını falan yapacağım. Kuşları tek tek koyacağım. Çift çift koyacağım.
Aynen.
Aşamalarını falan söyleyeceğiz abi. Hani biraz ihtiyaç olduğu için bu kuşlar çıkacak abi.
Aynen aynen. Şu kümesin içini şu yapılacak Volkan.
Kümesin içi 10 bin lira, 10 bin lira tutuyor değil mi?
8,5 lira, 8,5 lira para dedi. Vallahi ezan okunuyor, 8,5 lira para dedi kardeş. İçini lambiri yaptırmam lazım. Onun için ayırdım o kuşları. Dedim biraz azaltak.
Evet.
Kümesin içi yapılacak kardeş. Yapılmadan olmaz. Şunları falan yaptırdık da bu kaldı.
Hı.
Bunları açmak oğlum. Bunun içini yapacağız. O yana ben tabii.
Abi işte bunun içi yapılacak abiler.
İçi yapılacak. Şuna kapının üstü kaplanacak. Buralar kaplanacak.
Buranın içi yap. Kaça kaç bu?
3'e 2 2.
3'e 2 2.
Bunun içi kaplanacak.
Evet abi.
8,5 milyar para dedi şey lambrisine. Lambri yaptıracağım.
Hı.
İçini güzelce lambri.
Sadece bu kümesin içi 8,5 lira tutuyor abi.
Daha çatısı yapılacak.
Çatı de. Ya bu bir 10 lira harcayacaksın işte oraya.
O 12-13'ü bulur ya. Onu geçer. Durur mu?
Evet abi. Biz de bir camiye gideceğiz abi. Burada sonlandıralım.
Gene.
Tanıtımda şey yaparız abi. Çıkacak kuşların tanıtımlarını yapacağım ben. Masada hep göstereceğim çıkacak kuşları. Abi hoşça kalın. Akşam görüşürüz abi. Saat 8'de Allah nasip ederse görüşürüz abi.